Hallo Leute, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu meslekler videosuna devam edeceğiz. Çok fazla meslek türü olduğu için siz de video uzun olmasın dediniz. Bu yüzden iki video şeklinde ayrı ayrı atıyorum. Haydi başlayalım. Geçen videomuzda marangoz mesleğinde kalmıştık. Şimdi çiftçi mesleğiyle devam ediyoruz. Eğer çiftçi erkek çiftçi ise Bauer. Siz de lütfen benimle birlikte tekrar edin tekrar. Der Bauer. Kadın çiftçi ise eğer die Bäuerin. Die Bäuerin. Ressam boyacı. Erkek ressam ya da erkek boyacı ise der Maler. Der Maler. Kadın ressam ya da kadın boyacı ise die Malerin. Die Malerin. Tasarımcı. Eğer erkek tasarımcı ise der Designer. Der Designer. Eğer kadın tasarımcı ise die Designerin. Die Designerin. Yazılımcı. Eğer erkek yazılımcı ise der Programmierer. Der Programmierer. Kadın yazılımcı ise die Programmiererin. Die Programmiererin. İtfaiyeci. Eğer erkek itfaiyeci ise der Feuerwehrmann. Der Feuerwehrmann. Kadın itfaiyeci ise die Feuerwehrfrau. Die Feuerwehrfrau. Öğrenci. Schüler ya da Schülerin diye ilk öğretimden liseye kadar olan öğrenci kelimesimiz vardı. Buradaki de üniversite öğrencisi demek. Erkek üniversite öğrencisi ise der Student, der Student. Kadın üniversite öğrencisi ise die Studentin, die Studentin. Ev adamı. Der Hausmann, der Hausmann. Ev adamı. Ev kadını ise die Hausfrau, die Hausfrau. Hemşire. Erkek hemşire ise der Krankenpfleger, der Krankenpfleger. Kadın hemşire ise Krankenschwester, die Krankenschwester. Yönetici. Eğer erkek yönetici ise der Manager, der Manager. Kadın yönetici ise die Managerin, die Managerin. Eczacı. Eğer erkek eczacı ise der Apotheker, der Apotheker. Kadın eczacı ise die Apothekerin, die Apothekerin. Şoför. Eğer erkek şoför ise der Fahrer, der Fahrer.
Kadın şoför ise die Fahrerin, die Fahrerin. Sekreter. Eğer erkek sekreterden bahsediyor isek die Sekretär, die Sekretär. Kadın sekreterden bahsediyorsak die Sekretärin, die Sekretärin. Müzisyen. Eğer erkek müzisyenden bahsediyor isek der Musiker, der Musiker. Kadın müzisyenden bahsediyorsak die Musikerin, die Musikerin. Psikolog. Eğer erkek psikologdan bahsediyorsak der Psychologe, der Psychologe. Kadın psikologdan bahsediyorsak die Psychologin, die Psychologin. Resepsiyonist. Eğer erkek resepsiyonistten bahsediyorsak der Rezeptionist, der Rezeptionist. Eğer kadın resepsiyondan bahsediyorsak die Rezeptionistin, die Rezeptionistin. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Almanca meslekleri öğrendik. Dediğim gibi meslekler erkekler için ayrı söyleniliyor, kadınlar için ayrı söyleniyor. Erkeklerden bahsediyorsak hepsinin artikeli der. Kadınlardan bahsediyorsak hepsinin artikeli die'dir. Bunu unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.